Bugün 30 Ağustos 2024 İran'ı konuştuk. İran'ı konuştuktan sonra da Türkiye gündemine geçiyoruz. Gelecek Partisi Milletvekili Nedim Yaman'ın bir açıklaması oldu. AK Parti ile görüştüklerini söyledi. Yaman'ın açıklamasına göre Ahmet Davutoğlu da AK Parti'ye geçebilir haberleri çıktı. Tayyip Erdoğan da son Cumhurbaşkanlığını yaptığını söylemişti. Bırakma düşüncesi var. Bu haberlerin amacı nedir Ahmet abi? AK Parti'de ekol kayması olacak mı? Bu konuda ne düşünüyorsun? Çünkü daha önce de Ahmet Davutoğlu'nun Merkel'le bir görüşmesi vardı.
Evet.
Orada da senin bir videon vardı. AK Parti Alman ekolüne mi kayıyor diye. Ben o soruyu sana tekrar sormak istiyorum. AK Parti Alman ekolüne mi kayıyor?
Efendim, bundan evvelki AK Parti'nin genel baş AK Parti diyorum. Ahmet Davutoğlu'nu bundan evvel son Bavyera şansölyesi Merkel ziyaret ettiğinde, 2023 seçimlerinden önce Türkiye'yi ziyaret ettiğinde Millet İttifakı iki partiden oluşmaktaydı bildiğiniz gibi. İYİ Parti ve CHP. Kılıçdaroğlu'nun CHP'si. Merkel geldi, bir hafta sonra dışarıda kalan her iki ittifakın, Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı'nın dışında kalan diğer partiler, biz onlara genel bir isimlendirmeyle Beyaz Çerkez partilerinin 21. yüzyılda siyasete ve ülke yönetimine çökme operasyonu demiştik. Bu Beyaz Çerkez lafını Beyaz Kafkasyalılar olarak değiştiriyorum. Ahmet Davutoğlu da Beyaz Kafkasyalılardan zaten Nogay olduğu söylenir. Davutoğlu da Babacan da o bölgenin adamı, Kırımlı. Ondan sonra neydi? İYİ Parti'den ayrı Ümit Özdağ hakeza.
Ümit Özdağ. Babası da 27 Mayısçılardan zaten.
Ha, evet. Ondan sonra o Çerkez'dir zaten onlar. Ha, bunlar bir Kafkas 21. yüzyılı oluşturmak istiyorlar diye sık sık söyledik. Şimdi Merkel geldi. Bunları rahat hazır olduktan sonra marş marş altılı masa dedi. İkili masa dedi. Bunlar kaçtılar, gittiler. Altılı masaya oturdular. Altılı masada oturanlar bunların 100 yıl evvelki düşmanlarıydı. Yani Türkiye Cumhuriyeti kurulurken bu iki güruh, Kafkasyalılar ve Rumeliler karşı karşıya gelmişlerdi. Mustafa Kemal Paşa ve Çerkez Ethem ve onun orduları.
Çerkez Ethem.
O savaşı kaybettiler. Şimdi 21. yüzyılda savaş kazanmak istiyorlar. Bu manada CHP Beyaz Rumelilerin kurduğu, egemen olduğu bir parti. Nasıl oldu da Kafkasyalılarla bir araya geldi Ahmet abi diye soruyorsanız, parti ele geçirildi. Kılıçdaroğlu da Kafkasyalı zaten. Yani beyaz Kafkasyalılar. Efendim, daha doğrusu beyaz doğulular diyeyim de daha otursun söz yerine. Türkiye'nin doğusu ve batısı üzerine konuşuyorum. Türkiye tarihinin doğusu ve batısı. Doğulular, beyaz doğulular ve beyaz batılılar. Beyaz batılılar Mustafa Kemal'in de içinde olduğu beyaz Rumeli tayfası. Beyaz doğulular da Kılıçdaroğlu'nun da FETÖ'nün de efendim Çerkez partilerinin de içinde olduğu, Akratunilerin de içinde olduğu efendim yani Ermeni Zaza kriptolarının da içinde olduğu bir yapılanma. Ve Alman ekolünden bunlar. Almanya'dan kaynaklanıyor bu anlayış. Kafkasya anlayışının arka planında Habsburg Almanyası var. Daha sonra günümüz Almanya'sında Amerikan bin yılcılarının bölgeye çökmesiyle birlikte Amerikan bin yılcılarının güdümüne girdiler. Bu Almanların, Alman ekolünün tuhaf bir şeyi var, siyasette davranışı var. Kendileri parti kuruyorlar. Birçok parti kuruyorlar. Zira partileri etnisiteye dayanıyor. Kürt Partisi, Türk Partisi, Alevi Partisi. Bıraksalar Sünni Parti falan da kurabilirler. Bunun gibi partiler. Amerikan partilerinin fikri zikri yok. Bunları söylemiştik zaten. Onlar tek bir parti kuruyorlar. Para partisi. O para partisi geliyor. Sıcak parayı döküyor ortaya. Tüm para sevenler hücum ediyorlar. Memlekette bir bolluk bereket oluşuyor. 10 yıl iktidar dönemi paylarına düşen 10 yıllık sehemlerine düşen 10 yıllık iktidar döneminde iktidar olup ondan sonra da hani gökyüzüne uydu gönderirken birkaç tank bağlıyorlar ya, yakıt tankı bağlıyorlar. Ondan sonra o tankları tek tek atıyorlar. Birinci tankın yakıtı bitince atıyorlar. Ağırlık olmasın diye. İkinci tankı bitiriyorlar, onu da atıyorlar. Üçüncü tankı bitiriyorlar, onu da atıyorlar. Füzenin gövdesindeki son tank da onları gideceği yere götürüyor, geri de getiriyor. Amerikalılardaki siyasette bu. Geldikleri, kurdukları partiyle 10 yıl buraları talan ediyorlar. Ondan sonra partiyi boş tank gibi atıp gidiyorlar. İşte bu atıp gitme esnasında çevredeki birileri onların partisine çöküyorlar. Kimler? Almanlar. Alman ekolü bunların partisine çöküyor. Daha önce çöktükleri parti var mı? Var. Menderes'in partisine çöktüler. Menderes'in partisi bildiğiniz gibi Amerikan ekolü bir partiydi. Hatta bin yılcı Amerikan ekolü bir partiydi. Erdoğan'ın partisi ise yüzyılcı Amerika'nın, yani aslında temel olarak aynı şeyden, akstan hareket etmediklerini söyleyelim. Özal'ın partisi de yüzyılcı Amerika'ya dahil.
Menderes'inki hariç. Hatta bu manada Menderes'in partisi aslında solcuydu, <laughs> CHP sağcıydı diye küçük videocuklar da yaptık ya hani. Şimdi Menderes'in partisine çöktüler. Menderes'in partisini, Menderes'i öldürttüler. Partisini sağcılaştırdılar dedik. Yani 1960 yılında 1945 yılındaki Türkiye siyasetindeki solcu ve sağcıları belirledikten sonra 60 yılına kadar bir yerde yanlış yaptıklarını anladılar. O bir yer bizim halkımızın tercihleriyle Amerikan batılı halkın tercihleri aynı değil. Amerikan batılı halkında fakir fukara bin yılcıları, demokratları tercih ediyor. Zenginler yüzyılcıları tercih ediyor. Şimdi bizde durum yahut da tersi. Onlar da zenginler, fakirler Demokrat Parti'yi, zenginler Cumhuriyetçi Parti'yi temsil ediyor.
Bize de zenginler solcu partilere oy veriyorlar.
Ha bizde de ha işte, tamam söyleyemedim ama sen imdada yetiştin.
Fakirler de sağcı partilere.
Yani bizde durum tersi. Sosyolojik olarak ters. Bu tersliği anladıklarında 10 sene geçti. 10 sene sonra değiştirdiler. Artık bizdeki efendim <laughs> solcu parti, yani Demokrat Parti sağcılaştı. Sağcı Parti, Cumhuriyetçi Halk Partisi de solculaştı.
İdris Küçükömer'in dediği gibi abi.
Dediği gibi. Ve bir de bizim dediğimiz gibi.
Evet.
Bizi unutma Onur. Ondan sonra efendim. Şimdi bu değişiklikten sonra onun partinin adı Demokrat olduğu için yeni bir parti kurdurdu Alman ekolü. Adalet Partisi.
Süleyman Demirel diyorlar.
Süleyman Demirel'i başa geçirdi. Alman ekolünden.
Morrison Süleyman diyorlar ama <laughs> Alman ekonomiden, Alman ekonomiden değil.
<laughs> Tabii. Ondan sonra ve Morrison Süleyman denmesi de onların buluşu. Dediler ki buna Morrison Süleyman, Mercedes Süleyman demeyin. Almancılığı anlaşır. Morrison Süleyman, Morrison da bir marka galiba orada. Morrison şirketiyle ortak mıydı? Öyle bir şeyleri var. Unuttum. Onlar dedirdiler ve solculara da dediler ki buna Amerikancıdır bu. Demirel Amerikancı, Amerikan emperyalizminin uşağı falan diye saldırın ki millet anlamasın. Ve böylece Almancı parti Amerikancı partinin mirasına konarak iktidar oldu 70'li yıllarda. Bu birinci. İkincisi, yani Almanlar parti çalıyorlar. Partilere çöküyorlar. Parti ölülerini canlandırıyorlar. Ölü partileri yiyorlar. Özal'ın partisi de aynı şekilde bir Almancı Amerikan partisi olarak kurulmuştu. Sonra Özal'ın 10 yılı tamamlayınca Özal'a ceza verdiler. Cumhurbaşkanı yaptılar. Ceza olarak Cumhurbaşkanı yaptılar. Siyasetten tard ettiler. Sürgün ettiler. Ve geride kalan partisini Almanlar, Amerikalılar gittiği için tard edildi. Amerikalılar ANAP'ı boş bıraktılar.
Almanlar çöktü. İşte Almanlar çökme işlemini Mesut Yılmaz adıyla eliyle yaptılar. Aynı şekilde efendim Süleyman Demirel eliyle yaptıkları gibi Mesut Yılmaz eliyle yaptılar. Şimdi geldik AK Parti'nin ölümüne. AK Parti'nin sahibi diyor ki hem iktidar dönemi tamamlandığı için hem de yoruldum, bana müsaade diyor. Şimdi Erdoğan olası bir erken seçim ihtimal dahilinde demiştik. 2025 yılı Kasım ayında olası seçim, olmayası seçimde 2028'de. Her iki durumda da Almanlar sotaya, tuzağa kurmuşlar, pusuya yatmışlar. Erdoğan gitsin, partisi sahipsiz kalsın, biz de onun partisini çalalım diyorlar. Yani Süleyman Demirel'le yaptıkları, Mesut Yılmaz'la yaptıkları işlemi bu sefer Ahmet Davutoğlu'yla yapmak dileğindeler, isteğindeler. Zira Ahmet Davutoğlu Amerikancı bir partiye Mesut Yılmaz kimliğinde, Süleyman Demirel kimliğinde ama kimliğini saklayarak Abdullah Gül tarafından getirildi. Bir kitap <laughs> yazmıştı. Stratejik de hani diyor ya Orhan Pamuk, bir kitap yazdım hayatım değişti. Adam bir kitap yazdı, hayatı değişti. Getirdi Gül onu Erdoğan'a takdim etti. Erdoğan da altın üstüne <laughs> araştırmamış anlaşılan, tuttu onu başbakanlığa kadar yükseltti. Adam başbakan olur olmaz, hatırlarsanız bizim Pelikan dosyası diye bir videomuz var. Yıl kaçtı Pelikan dosyasında bir bak. Pelikancılar diye bir grup varmış şeyin içinde, AK Parti'nin içinde. Yani AK Parti'deki FETÖ'cüler 15 Temmuz'la kovulunca orada bir grup içeride Pelikancılar diye bir bekleyiş içerisindeler, uykudalar. Pelikan diye bir vakıflarından söz edelim. Bu pelikanlar günün birinde bir rapor yayınladılar. Pelikanlılar, pelikancılar. Biz de o rapora istinaden bir film çektik <laughs> diyesim var. Bir video çektik.
11 Mayıs 2016'da.
Evet, 2011 Mayıs 2016'da. Demek ki şeyden önce olmuş bu. 15 Temmuz'dan bir ay, 2 ay önce olmuş.
Bir de 2014-2016 yılları arasında Ahmet Davutoğlu başbakanlık yaptı.
Tabii canım, o başbakan.
Evet. Hem AK Parti Genel Başkanlığı ve Başbakanlık görevini sürdürdü.
Başbakanlık yaptığında. Ha, işte pelikancılar demek ha şimdi olay biraz daha sarihleşti.
Evet.
Yani 15 Temmuz'a 1,5 ay kala, 2 ay kala ya. Biz bir video yapmıştık. Darbe ihtimalinden söz eden. Aslında o videoyu o yılın 2016 yılının Ocak ya da Şubat ayında doldurmuştuk. Oğlum Derin Dünya'nın patronu buraya geliyordu. O şimdi Balıkesir'de çalışıyor. O zaman İzmir'deydi. Buraya geliyor bayramda, seyranda biz oturup 10, 20, 30 tane video çekiyoruz. O götürüyor peyderbey kese kese onu haftada bir, 15 günde bir kullanıyor. İşte bizim yaptığımız darbe videosunu da Ocak'ta yapmıştı. O zaman demek ki bayram o aya denk gelmiş. Mayıs'ta yayınlamıştı ve biz orada diyoruz ki önümüzde bu yaz içerisinde FETÖ'cüleri işaret, cemaati işaret ederek bir darbe ihtimali var demişiz. Ancak yanılgımız şurada. Darbeyi Eylül'e doğru bekliyoruz demişti. Fakat <laughs> Eylül'ü bekletmedi onlar. Bizi orada yanılttı. Temmuz'un ortasında darbe geldi. İşte bundan 15, bir ay, 1,5 ay evvel Pelikancılar bu sözünü ettiğimiz Pelikan dosyasını yayınladılar. Demek ki Ahmet Davutoğlu ve Pelikancılar tıpkı bizim darbe geliyor, başkaları da dedi dendi ya sonra. Bir grup insan darbe geliyor demiş. Onlardan biri de biziz. Ya bunu dinlediler ya da olayın içinde olma ihtimalleri var ki Pelikan dosyasıyla Erdoğan'ı düşürmek yerine hoca diye adlandırdıkları yahut da kodladıkları adamı başbakan yapmak niyetinde bir rapor, bir bildiri yayınladılar. Biz de ona istinaden dedik ki Pelikan dosyası doğrudan doğruya Erdoğan'a, Başbakan neydi? Cumhurbaşkanıydı tabii doğal olarak.
Evet, Cumhurbaşkanıydı o zaman.
Cumhurbaşkanı tabii. Sayın Cumhurbaşkanı, senin partini altından alıyorlar, senin partini çalıyorlar, senin partini kapıyorlar ve bu manada da memleketini, ülkeni, milletini olmaz ki işkencelere, maceralara sürüklüyorlar. Haberin olsun, partini verme. Partini kimin çaldığını da söyleyelim. Alman ekolü, Türkiye'deki Alman ekolü senin partine göz dikmiş dedik. Hatta Erdoğan parti akşamı değil. Ondan sonra Erdoğan bu Pelikan dosyasından hareketle Ahmet Davutoğlu'nu görevden aldı. Onun tarihine bak. Ahmet Davutoğlu'nu bir operasyonla Ahmet Davutoğlu'nu gönderdi. Ahmet Davutoğlu'nu gönderdiği akşam da çıktı. Cumhurbaşkanı dedi ki bu Alman ekolünün operasyonuydu, gereğini yaptık dedi. Biz de <laughs> bunu duyunca dedik ki kendimize, hani derler ya durumdan vazife çıkar. Biz de kendimize <laughs> durumdan pay çıkarttık galiba. Dedik ki o Alman ekolü de bizim ifademiz mi ne acaba dedik.
4 Mayıs 2016'da.
Ha öyle mi? Ha, 4 Mayıs 2016. Ha, 4 Mayıs 2016'da alınmış. Ondan 2 ay sonra da darbe gelmiş. Şimdi ondan beri bu adam Alman ekolü yaftasıyla dolandı durdu AK Parti içerisinde. Bir şey olur düşüncesiyle. Bir şey dediğimiz şey Erdoğan Hakka yürür mü acaba diyorlar yani, 2 senesi kaldı. FETÖ'cüler demişti ya, 2 senesi kaldı, 2 sene sonra gidecek. 2 senenin üstünden <laughs> adama Rabbimiz uzun ömürler versin. 6-7 sene geçti. Maşallah turp gibi. Şimdi ecelin ne zaman geleceğini 2 sene kaldı diye söylemek densizlikten öte bir şey değildir. Ne zaman geleceğini Yüce Allah'tan başka kimse bilemez. Abi kanserim 4. evredeyim <laughs> kardeşim. Dur bakalım ecelin acaba 4. evren uzayacak, 2030'a mı uzayacak? 4. evren kısalıp bir ay sonraya mı uzayacak? Bunu Allah bilir. Onun kararıdır bu. Neticede Ahmet Davutoğlu buradan umudu kesince yaklaşan seçimlerde Huzur İttifakı adını koydukları diğer Çerkez, Beyaz Çerkez, Beyaz Kafkasyalı, Beyaz Doğulularla bir şeye girdi. Parti kurma ameliyesine başladılar bunlar. Bu partileri kuralım, kuralım, kuralım. Ortalıkta pıtır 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 Çerkezlilerin partileri çıksın. Sonra biz de Huzur İttifakı adını da koymuşlardı. Huzur İttifakı diye kurarız. Üçüncü ittifak. Belki bununla ilgili de bir videomuz olabilir. Huzur İttifakı'yla biz çıkarız. Dolayısıyla adamdan sayılırız dendi. Almanya bütün bunları takip ediyordu. Almanya gördü ki Huzur İttifakı'yla kurulacak partilerin getirisi, efendim Millet İttifakı'ndaki iki partinin getirisiyle birleşse dahi Erdoğan'dan iktidar almanın imkanı yok. Onun için illa Kürtlerin partisinin, PKK'lıların, işte HDP o zamanki adıyla onu da dahil edelim, edelim, edelim diye inatlaştılar. Neyse ki bu beyaz Kafkasyalıların partileri sağcı anlayışlarından dolayı ona karşı çıktılar da <clears throat> bu neticede 6+7'ye döndürülmesini önlemedi masanın. Buna rağmen kazanamadılar. Fakat buradan kazanacağız iddiasıyla 3'er, 5'er, 10'ar, 15'er milletvekilini çaldılar. Sonra CHP'de de durmadılar. CHP'liler bunun için öfkeli.
Kendi aralarında grup kurdular.
Kendi aralarında grup kurdular, kaçtılar gittiler.
Saadet.
Şimdi seçim yaklaşıyor, tıngır bıngır geliyor. Ya erken seçim ya geç seçim. Ya az kaldı. Şimdi bunlar yeniden telaşa kapıldılar. Almanya'ya yalvar yakar oluyorlar. Almanya bunlardan bir hayır gelmiyor. Yani bunların belli bir yeterli bir oy olmadığını gördü. Almanya gördüğü gibi CHP'liler de gördü. Artık bunların altılı masada yerleri yok. Bunlar da diyorlar ki biz Süleyman Demirel abimiz gibi, amcamız gibi, Mesut Yılmaz abimiz gibi nasıl olsa Önümüzdeki seçimde Cumhurbaşkanı adayı olmayacak, Erdoğan'ın partisine çöker, onun partisini çalar mıyız düşüncesiyle nabız yokluyor. Önce milletvekilliğine söyletmiş Ahmet Davutoğlu, sonra CHP'den, AK Parti'den bir aksülamel, bir yankı eko bulamayınca utanmış, mahcup olmuş yahut da kuyruğu dik tutma adına diyor ki benim <laughs> haberim yoktu. Milletvekilleri söylemiş, son anda <laughs> ona müdahil oldum vesaire. Şimdi diyeceğimiz o ki son cümle olarak Alman Sayın Cumhurbaşkanımız, durum bu. Partini çalmaya hazırlanıyor. Bahçeli'ye söylüyoruz, babaya. İttifakını çalmaya, bölmeye hazırlanıyorlar. Arkasında Almanya var. Bu planın kurucusu da bir iki ay evvel Türkiye'ye gelen Merkel'den sonra gelen ikinci Merkel rolüyle gelen Cumhurbaşkanı Steinmeier miydi adı?
Evet, Steinmeier.
Bütün onları planlayan o adamlar Kayseri olaylarını planlıyorlar. Köpek bebek davasını planlıyorlar. Aynı zamanlarda dün haberleri seyretti.
Mafya operasyonu da yaptılar. Geldikten sonra.
Mafya operasyonu da yaptılar. Ondan sonra emniyet darbesi planladılar. Almanya rahat durmuyor. Bu Almanya'nın bir an evvel icabına bakılması lazım diyoruz. Kime diyoruz? Cumhurbaşkanımıza açık mektup olsun bu. Partinize sahip çıkın lütfen. Partinizi çaldırmayın. Yerinize öyle bir adam koyun ki sizden daha ötede. Şimdi geçen gün Onur diyor ki Ahmet abi diyor sen de Cumhurbaşkanı gibi gidicisin. <laughs> Şimdi yerine ben talibim.
Evet.
Ancak diyor biraz eksiğim var yorumda. Kendimi öyle bir yetiştireceğim ki birkaç ay içerisinde seni geçeceğim Ahmet abi diyor.
<laughs> Birkaç ayda sonra.
<laughs> Birkaç ayda geçeceğim diyor.
<laughs>
Boynuz kulağa geçeceğim. Biz de zaten aman kardeşlerim boynuz kulağa lütfen geçsin. Sevgili Ali neredesin Ali? Ali uyanı uyarayım. Ali niye böyle yapıyorsun? Niye kaç?
Ali uyanı uyandıralım.
<laughs> Ali uyandırma servisi olsun bu program.
<laughs>
Ali lütfen uyan. Bir an evvel başla şu konuşmalara. Onur'la gece programlarına, akşam programlarına başlayacaksınız. Her akşam olmasa bile iki akşamda bir saat 9 itibariyle Onur açacak yayını. Evinde stüdyosu var artık Onur'un. Bizim stüdyomuza gelmesi gerekmiyor. Ondan sonra orada açacak. Ali birinci konuk, sürekli müdavim. Ondan sonra inşallah birkaç arkadaşımız daha var. Ömer'i de alacağız tabii. Sevgili Ömer Kaya bizim kahrımızı çeken kahraman, cesur yürek. Ömer'i de alacağız. Ömer de kendisini yetiştiriyor. İyi yorumlar yapıyor. Arada bir bize telefon ediyor, konuşuyoruz. Başka alacağımız kardeşlerimiz de var. Yani şimdi saysak çok olur. Sırasıyla duruma göre yani 3 konuklu, 4 konuklu programlar yapacak Onur. Bu Konuk kimlikleri Ali sürekli orada, Ömer de orada olur. Diğerleri değişebilir gün içerisinde. Sevgili Mustafa Mert'le de konuştuk geçen gün, geleceğim abi dedi. Efendim ondan sonra bizim Efe Özenç var, yayıncımız. O da hazırlanıyorum abi dedi. Bu yakında bir kitap çıkacak, kitabı çıkacak bizim sevgili Zeynel'in Biz de Aldatıldık kitabı. Çok sürmez çıkar, kitabı tamamladı. O kitabıyla ilgili de bir iki program yaparız. Duruma bakarız. Zeynel de alırız zaman zaman. Zeynel'e de saz çalırızsın kendisi biliyorsunuz. Ozan aynı zamanda müzik dershanesi var. Ankara'da bizi duyan kardeşlere de haber vermiş olalım. Kızılay'da sevgili Zas müziğin sahibi Zeynel'in dershanesi kurslara devam ediyor diyelim. Ve Cumhurbaşkanımıza da bir an evvel boynuzun kulağı geçen bir boynuz yetiştirin. Veliahtınız olsun, bir tane değil, çok olsun. Biz kendi küçücük işimizde bile birçok insanlara yıllardan beri derin dünya yazarları, derin dünya konuşmacıları, derin dünya ameliyatçıları falan diye adam yetiştirmeye çalışıyoruz ki çok entelektüel bir grup olalım diye. Ha, bu arada entelektüel grup deyince bizim sevgili bacılarımız, başta sevgili Fatma Doğan, Songül Kaya.
Fatma Doğan mı?
Bizim biliyorsunuz bir sanat akademimiz var, Kengeş. Onun Facebook'ta bir sayfası da var. Orada şairleri, hikayecileri, ressamları, fotoğrafçıları, sanatçıları topluyor. Zira tasarladığımız, aklımıza koyduğumuz belki 100 sene sonra, belki 200 sene sonra, belki 500 sene sonra mutlaka hayata geçecek olan 17. İmparatorluk ve Kım medeniyetinin sanat ayağının şimdiden yetiştirilmesi hususunda özverili bir şekilde çalışıyorlar. Sevgili Fatma Doğan muteber bir kardeş. Çok iyi şiir yazdığını söylemiştim. Şiiri daha da güzelleşti. Her gün geliştiriyor. Songül'ün şiirleri de ayrıca bir güzellik taşıyor. Ondan sonra yorumlarında Telegram'da ne kadar güzel yönetiyor sayfamızı. Orada çocuklar Telegram biliyorsunuz açık, herkes açık, herkes Telegram'a gelebilir. Yani orada bize yok. WhatsApp'ta bize var. Orada yetişenleri WhatsApp'a geçiriyor Ömer. Onu o yönetmeye başladı Fatma Doğan. Çok başarılı. Şunu anladık ki bir yerde ne yaparsanız yapın, bir anaç olması gerekiyor. Babaç değil, anaç. Anaç olunca, ablaç ya da olunca oradaki hava bir anda değişiyor. Herkes naif, nazik, nezaketli, saygılı oluyor. Kavga, gürültü olmuyor. Şimdi WhatsApp'ta WhatsApp'taki kardeşlerimiz de artık öz kardeşliğini ilan ettiler. Orada çok iyi. Zaten Fatma orada da var. Çok iyi yorumlarıyla yön veriyor. Ne konuşulacağını sorularıyla tarif ediyor. Telegram'da kardeşlerden çok iyi yorumlar çıkıyor. Onlardan birisini Ömer 84'ü aldık. Artık o WhatsApp'ta Ömer'in soruları var. Onları da bir ara cevaplarız diyerek bu videomuzu uzattıkça uzattık. Son cümlemizi yine Onur söyleyecek.
Biz size bir Pinokyo masal anlattık. İşin hakikatini Allah biliyor. Allah alem deyip kapatıyoruz. Hoşçakalın.